La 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 dondurmacıya gidiyorum, dondurmacıya gidiyorum. Dondurmacıya geldik.
Dondurmalarım var, dondurmalarım var. Çok güzel.
Dondurmacı. Bir tane Maraş dondurma isteyeyim de.
Tabii hemen bir tane veriyorum.
Aa, çok güzelmiş.
Buyur bakalım.
Tamam ben.
Parasını verseydin.
Ay, unuttum. Vereyim de. Çok heyecanlıyım.
Aldım. Görüşürüz.
La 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 la. La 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 la. Güzel dondurmayı çok seveyim. La la la. La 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 la.
La la la.
La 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 la.
Merhaba arkadaşım. Merhaba.
Merhaba.
Aa, senin elinde dondurma mı var?
Evet.
Aa, yere düşürdün. Pis oldu, pis oldu.
<laughs>
Çok da pis oldu.
Ya.
Artık yiyemeyeceksin. Bence tekrar dondurma al.
Tamam gel gel.
Paran var mı?
Var var hem de çok.
Ben de istiyorum ama benim param yok.
O zaman sana almayacağım.
Çok kötü bir arkadaşsın sen. Keşke bana da dondurma alsan.
Dondurma bitmiş, sadece Maraş dondurma. Sen belki Maraş dondurmayı sevmiyorsun da hiç söylemedim Maraş dondurma yediğini.
Ama ben de istiyorum Maraş dondurması. Bu dondurma çöp oldu zaten.
Tamam o zaman.
Bence dondurma yemeyelim, meyve yiyelim. Ne dersin?
He.
Ya da mısır alalım, mısır. Bence süt mısır alalım, onu yiyelim.
Evet, doğru
Dondurmamız kötü oldu.
Zaten dondurma bitmişti ki Maraş dondurma.
Bana mısır ısmarlar mısın arkadaşım?
Evet ama annem nerede? Evde hemen o zaman
O zaman arabaya binelim. Annenden para almaya gidelim.
Yes.
Haydi.
Ama param var, annemden izin alacağız sadece.
Tamam, annemden izin alalım o zaman. Hadi gidelim. Gel arkadaşım.
Anne biz manavaya gidiyoruz. Hani vardı ya evin karşısında hemen. Oraya gideceğiz de bebeğiyle.
Tamam kızım, olur.
Tamam anneciğim.
Sağlıklı şeyler yiyin kızım.
Az önce dondurmayı deşmişti zaten yiyemedik anneciğim.
Tamam, sağlıklı şeyler yiyin. Meyve sebze yiyin kızım. Görüşürüz.
Bye bye anneciğim de.
Hadi gidelim.
Otobüsün tekerleği dönüyor, dönüyor, dönüyor.
Otobüsün
Tekerleği dönüyor.
Yol boyunca, yol boyunca.
Aa, geldik arkadaşım.
Aa, göremedim de az önce.
Hadi inelim.
Sen hemen iniyorsun çünkü ayakkabı.
Evet, ben hemen koşacağım.
Da, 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 da.
Geliyor musun?
Hı. Evet, geliyorum.
Hadi arkadaşım. La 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 la.
La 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 la.
Oo, çok güzel sebzeler, meyveler var. Sen hangisini istiyorsun? Hangini istiyorsun arkadaşım?
Havuç. Sen?
Ben de mısır demiştim ama vazgeçtim. Ben muz almaya karar verdim.
Tamam.
Hadi alalım. Ama sende para var değil mi? Benim param yok çünkü.
Ay vardı ya. İki tane payam var.
Tamam.
Hemen alın.
Alalım hadi bakalım.
Alın bakalım. Buyurunuz.
Aldı parayı. Görüşürüz.
Hadi ya arkadaşım.
Hadi oturalım da yiyelim.
Ben yapayım.
Şöyle oturalım.
Nyam, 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 nyam.
Çok güzel. İyi ki meyve aldık. Dondurma çok da sağlıklı değil.
Evet.
Boğazlarımız üşüyüp hasta olabilirdik. Çünkü daha yaz gelmedi değil mi arkadaşım?
Ama
En güzeli meyve. Ben muz yiyorum. Nam nam nam. Sen havuç yiyorsun.
Evet.
Çok güzel.
İstersen sen de yarın havuç almaya gidelim mi seninle ikimiz de havuç alayız.
Alırız arkadaşım. O zaman şimdi meyvelerimizi bitirelim. Oyun oynamaya gidelim. Başka gün gene görüşürüz.
Nam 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 nam.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.